Merhaba Bilgehan. Üçgende açı kenar bağıntılarının birinci sorusuyla başlayalım. Sorumuzda verilen ABC üçgeninin kenar uzunluklarının büyükten küçüğe doğru sıralanmış hali aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. A açısı 50 derece, C açısı 70 derece verilmiş. Bu ikisini toplarsak 120 derece bulunur. 180 dereceden 120 dereceyi çıkarırsak eğer 60 derece. Demek ki bizim B açımız 60 derece bulunurmuş. B açısı 60 derece. Şimdi üçgende büyük açı karşısında büyük kenar bulunur mantığıyla. En büyük açımız C açısı 70 derece. Sonra B açısı 60 derece. Sonra A açısı 50 derecedir. 70 derecenin karşısındaki kenarımız AB uzunluğu büyüktür. 60 derecenin karşısındaki kenarımız AC uzunluğu bu da büyüktür. 50 derecenin karşısındaki kenar uzunluğumuz BC uzunluğu şeklinde sıralama olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre en kısa kenar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. ABC üçgeni için işlem yapıyorum. ABC üçgeninde açılar topluyoruz. 80 derece ile 70 dereceyi toplarsak eğer toplamı 0 150 derece bulunur. 180 dereceden 150 dereceyi çıkarırsam eğer 30 derece olacaktır. Demek ki B açısı 30 derecedir. En kısa kenar demiş. Şimdi şunu biliyoruz. Üçgende en büyük açının karşısında en büyük kenar, en küçük açının karşısında en küçük kenar bulunur. En kısa kenar dediği için bakın B açısı 30 derece en küçük açı olduğu için bunun karşısındaki kenar en kısa kenardır. Yani AC uzunluğu en kısa kenar ABC üçgeninde. ABC üçgeninde en kısa kenar AC kenarıdır. Şimdi geldik ACD üçgenine. Yine üçgenin çarşılar toplamı 180 dereceyle 65 derece ile 60 dereceyi topluyoruz. 125 derece. 180'den 125'i çıkarırsam eğer 55 derece bulunur. Demek ki C açısı 55 derece. Şimdi bir önceki örneğimizde ABC üçgeninde en kısa kenarımız AC kenar demiştik. Ama ACD üçgeninde ACD üçgeninde AC kenarından daha kısa bir kenar var. Yani 50 de 55 derecenin karşısındaki kenar daha küçük olacağı için AD açısı en kısa kenarımız olarak bulunur. Üçüncü sorumuzda Yukarıdaki ABC üçgeninin kenar uzunluklarının sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi A açısını 90 derece olarak vermiş. A açısı 90 derece. B açısı 40 derece. Bizden C açısını bulmamızı istemiş. Üçgen iç açılar toplam 180 derece mantığıyla. 90 derece 40 dereceyi topluyoruz. 130 derece, 180 dereceden 130 dereceye çıkarırsam eğer C açısı 50 derece bulunur. E, en büyük açı karşısında en büyük kenar bulunur. Şimdi buradaki en büyük açımız 90 derece sonra 50 derece sonra B açısı 40 derecedir. 90 derecenin karşısındaki kenarımız A kenarı büyüktür. 50 derecenin karşısındaki kenarımız B kenarı bu da büyüktür. 40 derecenin karşısındaki C kenarıdır. A büyük, B büyük, C şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda bir ABC çeşit kenar üçgeninde BC uzunluğu 8 birim, AC uzunluğu 10 birim ise AB uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir ABC üçgeni çizelim. Bir ABC üçgeninde BC uzunluğumuz 8 birim, AC uzunluğumuz 10 birimse AB uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlisidir. Şimdi AB uzunluğuna x diyelim. Üçgen eşitsizliğinden x değerimiz iki kenarın toplamıyla farkı arasındaydı. Yani 10'dan 8 çıkarsak 2x 10 ile 8'in toplamı 18 aralığındadır. Şimdi bizden istenen x'in en büyük ve en küçük tam sayı değeri. En küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi x 2'den büyük olduğu için en küçük 3 tam sayı değerini alır. x 18'den küçük olduğu için en büyük 17 tam sayı değerini alır. İkisinin toplamı istemiş. 3 ile 17'nin toplamı 20 bulunur. Yani doğru cevap C seçeneğimiz olacaktır. Beşinci sorumuzda Şekildeki ABC üçgeninde AB uzunluğu 8 birim, AC uzunluğu 2x artı 2 birim ve BC uzunluğu 10 birim olmak üzere x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Yine üçgen eşitsizliğinden 2x artı 2 diğer iki kenarın toplamıyla fark arasındaydı. Yani 10 artı 8 ile 10 eksi 8 arasındadır. Yani 2x artı 2 2 ile 18 arasında olacak. Şimdi bizim buradan eşitsizliklerden x'i yalnız bırakmamız lazım. Burada artı 2 demiş. Biz eşitsizliğin her tarafından 2 çıkarıyoruz. 2 eksi 2 2x artı 2 eksi 2 küçüktür. 18 eksi 2. Şimdi buradan artı 2 ile eksi 2 sadeleşti. 2 ile 2 çıkarsam 0 küçüktür. 2x küçüktür 16. Eşitsizliğin her tarafını ikiye bölüyoruz. 0'ın 2'ye bölümü 0. 2x'i 2'ye bölersek x. 16'yı 2'ye bölersek 8 bulunur. E, x 0'dan büyükse en küçük tam sayı değerine bakalım. 0'dan büyükse alacağı değerler 1, 2, 3 şeklinde ta 2, 7'ye kadar gider. En küçük tam sayı değerimiz 1 olacaktır.